Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hastayım. Sesim için kusura bakmayın. Şimdi size D Y M stake etmek isterken paramın nasıl çalındığından bahsedeceğim. Binance'daki paramı öncelikle D Y M'ye çevirdim. D Y M'yi MetaMask'a gönderdim. Oradan da amacım D Y M ağını ekleyip oraya para yatırıp sitesinden de stake edecek. Tabi bu arada sağ üstte de MetaMask cüzdanımı göstereceğim birazdan. Buraya bir yere sağ üstte koymuş olurum zaten. Oradan da ağlardaki verilerde göstereceğim bilgilerle daha rahat anlarsınız. Neyse, basit anlatacağım bu arada ki herkes anlayabilsin diye. Arkadaşlar şöyle girdim Binance ağına, tamam mı? Şu benim cüzdanım zaten, göreceksiniz de. Buradan yüz tane D Y M aldım. O anki fiyatıyla beraber sekiz yüz kırk dolar civarına falan denk geliyordu. Aldım. Bunu buradan bakın cüzdanıma attım. Tamam mı? Cüzdanıma atmadan önce tabii ağı ekledim. Ağı nasıl eklediğimi göstereyim ki. Çünkü MetaMask'la ilgili yazışmalarımda olanları anlatacağım, daha rahat anlayın diye. Bu videoyu çekmemin sebebi de boğa zamanı yaklaşıyor. Başınıza böyle şeyler gelebilir, siz yaşamayın diye. Bana giren girdi. Çünkü şöyle anlatayım da sonra anlayacaksınız. Yani giren miktar sekiz yüz kırk dolar çok fazla değil tabii düşününce. Fakat bu ada atıyorum yirmi bin otuz bin dolar kazandın. Bir işlem yapmak için sırf MetaMask'a para göndereceksin diyelim ki. O an o para anında kayboluyor. Nasıl kaybolduğunu anlatınca anlayacaksınız. Yani ben de akıl erdiremedim, bilmiyorum. Onlar da bana düzgün bir cevap vermedi. Bu yüzden bu videoyu çektim ki belki sizin bilenleriniz vardır, onlar söyler. Ki sanmıyorum bir şey <laughs> söyleyebileceklerini çünkü anlayacaksınız. Geldim Chainlist'e. Buradan bak ağları ekleme sitesi bu, tamam mı? Cüzdanınız bağlı oluyor. Atıyorum D Y M ağını ekleyeceğim. Buraya D Y M, D Y M yazdım. Dymension bir tane geliyor. Bunu add to MetaMask diyorsun. Tamam mı? Bu buradan onay penceresi geliyor. Okey okey diyorsun. D Y M ağını gösteriyorum hemen. Şöyle ekliyor. Bunu ekledim. Binance'a geldim. Tamam mı? Buradan güzelce D Y M'lerimi gönderdim. Bu completed yazdım. Ben şeye geldim. Buraya geldim. Açtım cüzdanı, bekliyorum. D Y M yok. Dedim Allah Allah, acaba dedim yani yanlış cüzdan mı girdim? Kontrol ediyorum, aynı gelmiyor. Acaba dedim ki yani D Y M hani çok fazla işlem yapılıyorsa, ağ yavaşsa, stake mi çok fazla eden varsa problem oluyordur herhalde dedim. Bekledim. Bir saat bekledim, bir buçuk saat bekledim. Yok. Abi dedim sonra ben bunun şeyine bakabilirim transaction'da. Bak buradan D Y M'ye tıkladım. Şuradan üç nokta bastım. Explorer'da varlık görüntüle var burada. Buna girdim abi. Bak şimdi. Burada bana gösterdi paramı. Bakıyorum aa yüz gelmiş. Tabii şeyi anlamıyorum. İki tane var ya burada. Ben bu şeyi bilmiyorum. Yani diyorum herhalde bu, bu ağda böyle gözüküyor galiba falan. yüz diyor. Ee, E V M transfer oldu geldi diyor. Allah Allah, bakıyorum.
Yok. Diyorum acaba daha hani ya şeyin rahatlığı oldu. Yani geldi ya bu burada yüz gösteriyor. Ha tamam herhalde birazdan gelecek. Bekliyorum bir saat geçti yok, iki saat yok. Allah Allah bir, bir problem var diyorum ya. Baktım yok. Gittim. Binance canlı desteği yazdım. Şimdi adamlar MetaMask'la ilgisi yok ama şunu şimdi problem şurada, buradan çıktı diyor ama buraya geldi diyor fakat göremiyorum. Onu anlatmak için. Ben gittim. Buradan şeye canlı destek, şurada support var. Giriyorsunuz. Şurada küçük bir pencere açılıyor klasik. Canlı bağlandım işte böyle adamla konuşmuş. Şaşırdım. Bayağı ilgilendi. Ben öyle ilgileneceklerini düşünmüyordum. Çünkü başka MetaMask'la ilgili der ki git onlarla hallet kardeşim falan yapar. Neyse. Konuşuyoruz, anlattım. Ya dedim bakın sizden D M aldım böyle gönderdim, Metamask'a girdim. Sıfır yazıyor. Yani yok diyor. Bana dedi ki e, şey transaction'ı şunu bunun linkini atar mısınız vesaire vesaire bakayım dedi. Burayı olduğu gibi attım. Şurayı kopyaladım attım. Cüzdanımda bakın şurada da gözüküyor zaten. Sağ üstte koymuşumdur. Orada da gözüküyordur. Şurada da gözüküyor. Neyse. İnceledi. Bayağı adamla bir iki saat konuştuk. Şuraya bak, buraya bak, şunu tamam diyorum. Onu istiyor, bunu veriyorum falan filan. Dedi ki ben dedi bir e, ekibimizle görüşeceğim. Biraz bekleyin şey yapacağım. Tamam. Bir hoşuma gitti ilgilenince. Okey dedim. Falan filan sonra dedi ki şöyle bir şey olmuş dedi. İki tane var ya bak burada dedi. Evet dedim. Birinci size gelmiş dedi ama çok hızlı bir şekilde yani cüzdanınızda gözükecek zaman olmamış benim için herhalde. Başka bir cüzdana aktarılmış dedi. Ve bu çok hızlı bir şekilde olduğu için anomali bir hareket bu dedi. Bunu siz yapamazsınız zaten dedi. Bunu deyince ben bir rahatladım. Çünkü yani bunu bir Binance gibi kurum diyorsa oradaki çalışan eleman ha iyi bari bu anlaşılıyor falan diye düşündüm. Bir rahatlık geldi. Dedim okey böyle olmuş. Dedi ki acilen MetaMask'ın ekibine yazın. Onların canlı desteği var. Ulaşın onlar anlatın derdinizi. Çünkü bizden para gitmiş size gelmiş sizden de farklı bir yere gitmiş. Tamam dedim. Hemen koştum MetaMask'ın support ekibine. Canlı o da şuradan bak MetaMask'a giriyorsun. Şurada destek var. Orayı açıyorsun. Tamam mı? İşiniz düşerse diye gösteriyorum. Şura var. Şuna tıklıyorsunuz. Şurada minik bir pencere açılıyor. Binance'taki aha geldi. Geç yükledi. Canlı direkt konuşuyorsun. O bağlanamayanlar için de şey olur. Orada önce birkaç soru soruyor. Onlara rastgele cevaplayın. Diyor ki memnun olursunuz mu? Hayır derseniz de tamam sizi operatöre bağlıyorum diyor. Okey oradan konuşuyorsunuz. Şimdi oradaki konuşmadan önce buradaki paranın nasıl gittiğini göstereyim abi. Bak. Abi on dört otuz bir otuz dörtte yani otuz bir otuz dört saniyeye bak. Burada gelmiş bana. Buradan altı saniye içerisinde gitmiş bu. Çat diye gitmiş hemen. Tamam mı? Ben o şimdi şeyi düşün. Buradan hızlıca gir şuraya at bunu yapamazsın zaten. altı saniye önce gelecek, geldiğini göreceğim. Ben burada bekliyorum. Şey gibi neyse. Yok zaten. Neyse. Gitmiş. Buradan girdim. Neyse buradaki araştırmamı sonra anlatayım, tamam mı?
Gittim abi canlı desteğe. Konuştum. Dedim, anlattım. Dedim bak Binance ekibiyle önce görüştüm. Böyle böyle söyledi. Size acilen ulaşmam gerektiğini söyledi. Ben de geldim. Derdimi anlattım. O bak can, Metamask'ın canlı desteğiyle ilgilendi. Gayet güzel. Onunla da bir buçuk iki saat bayağı konuştuk. Dedim bak böyle oldu, ben yok yani burada problem var. Konuş, anlattım her şeyi falan. Bana dedi ki tamam dedi. Sakın kimseyle görüşmeyin. Sadece bizimle irtibata geçin. Ben teknik ekibe yönlendiriyorum bunu. Ticket'ınızı açıyorum. İlgileneceğiz, bakacağız, döneceğiz falan. Tamam dedim, çok güzel. Peki bekliyorum ben dedim vesaire. Sonra da durmadım çünkü ben şöyle bir huyum var. Abi piyasadaki atıyorum bir doların kayboldu değil mi? Ben o bir dolara bir milyon dolarmış muamelesi yapıyorum ve o bir doların peşine düşerim. Düşmem lazım yoksa bu piyasada ayakta öyle duramazsınız. Her kuruş, her sent, her şey değerli abi. Geldim buraya, önce araştırma baktım. O ara onlar ilgileniyor, yapsın dedim. Dedim ki bunlar neymiş? Şu birinciye girdim bak. Birinciyi açtım. Alttaki bana para gelen yer. Baktım. Şuraya tıkladım. Bak diyor ki from to. From e, geldiği yer, to'da gönderildiği yer bilmeyenler için. Şu cüzdandan bu şeyin Binance'ın cüzdanı artık. Ya neye tıkladım ben ya? Dur pardon. Heh. Şu Binance'ın cüzdanı. Bu bak bu da benim cüzdana gelmiş. Şurada görüyorsunuzdur sağ üstte. Gelmiş. Okey. Problem yok. Tamam. Bu birinciydi. Kapattım. Şimdi ikinciyi açıyorum. Tamam. Burayı da açıyorum. Bu cüzdanı görün. Zaten bu cüzdanı bir daha kullanmayacağım. İptal edebiliyorsam edeceğim. Nasıl oluyor bilmiyorum. İçi boş zaten. Boşalttım yani. E şöyle bir problem de var. Bu para kayıp ya. Benim Metamask'ımda hani şunu söylüyorlar da bana, onu söyleyeceğim birazdan. Diyor ki hani cüzdanınızı böyle işte bir siteye bağlan, sanki bilmiyoruz. Bir yere bağlanmışsınızdır. Üçüncü parti uygulama şöyle bir şey olmuştur. Ben onlar olmaması için neler nelerle uğraşıyorum. Neyse. O bir şey olmuştur da oradan gitmiş. Ulan başka ağlarda paralar duruyor. Hiçbir şey olmamış. D Y M'deki gitti sadece. E neyse. Devam. Bu arada MetaMask'ı falan kimseye suçlamıyorum. Şimdi bir şeyle uğraşmak istemiyorum. Şurası benim cüzdanım. Sonra bu cüzdana gitmiş. Ben şu üstüne tıklayınca bu cüzdan açılıyor için. Bak önce benim cüzdana tıklıyorum. Şurası geliyor. İki tane işlem var. Şimdi ona tıklıyorum bak. Tamam mı? Bu cüzdana paralar bak geliyor sürekli. Akıyor. Şöyle yüz var, yüz altı şey var, dört yüz elli dört falan filan var. Bak şu yüz nokta altı benimki. Buradan durmuş. Şimdi bu e, hack artık ne, dolandırıcı kimse bunlar. Bunlar şöyle çalışıyor, onu anlatayım. Bunlar bir bot sistemi kuruyorlar abi. Yüzlerce, onlarca MetaMask cüzdanı açıyor. E, hack dediği işte açık bulduğu yerden coinleri bir tanesini mesela buna transfer etmiş. Buradan başka cüzdana, oradan öbürüne sektire sektire ağda kendini kaybettiriyor. En son bir yere atıyor, nasıl yapıyorsa nereye, oradan parasını çekiyorlar falan filan. Tamam. Bu cüzdanlardan bir tanesi. Diğerleri de var.
Buraya gelmiş. Tamam. Ben bunu şey yaptım. Burada bekliyorum bak. Bu bir, ben önce düşündüm ki ya bu herhalde bu yanlışlıkla sistemde bir hata oluşmuş. Çünkü burada çok az bir gelmiş para var bu cüzdana. Hesaplarsan bak şurada bir, üç, elli falan filan. Yani bir, herhalde dolandırıcı değil bu. Galiba yanlış bir şey oldu, düzeltilecek diye bekliyorum. Bak. Total parayı en sonundakinde yolluyor, tamam mı? En son total para burada kalan dört yüz elli dördü gönderiyor ya. Ona giriyorum. O alttaki bütün hepsinin totali. Şuraya girdim. Geldim abi alta. Şu cüzdana göndermiş değil mi? Buna girdim. Bak burada dört yüz elli dördü buradan dört yüz elli üç küsuratla beraber şuraya göndermiş, tamam mı? Send diyor bak. Bu transaction'ı açtım. Şuna girdim. Bu cüzdanın. Sonra altta bak send buradan buraya gitmiş dedi. Sonra gittim bu cüzdana girdim abi. Haşırt. Burada, tamam mı? Bak bu cüzdan, şu giren paralara bak. Bak şimdi. İki, alttaki şu sayıya bak. Kaç sayfa? Tamam mı? yedi. sekiz sayfa. Giren paralara bak. Bak burada bin, bin D Y M var. yüz otuz, yüz altmış, yüz seksen. Bak bin. Son sayfaya geleceğim. Burada beş yüz var. dört bin sekiz yüz, beş bin yüz, bin altı yüz. Bu cüzdan neyse buraya D Y M yağıyor. Akıyor. Bakın nereden nereye kadar geldim, ben bunu buldum. Götürdüm. E, bana şöyle bir şey yazdılar. Dedi ki ekip. Dedi işte cüzdanınızdaki on iki kelimeyi nasıl koruyorsunuz, şunu nasıl yapıyorsunuz, bunu nasıl yapıyorsunuz vesaire, hiç airdrop'a falan katıldınız mı, şöyle bir şey. Ben de dedim açıkladım. Ben dedim uzun zamandır altı aydır yedi aydır hatırlamıyorum yani ne airdrop peşindeyim ne N F T peşindeyim. N F T'yi zaten şeyde bıraktık. Airdrop'ta çok fazla şu an kazananlar var. Bu işte de uğraşan var. Ben ona da girmedim. Ben trade yapıyorum son zamanlarda. Bu aya kendim hazırlıyorum. Ö- özetle burası bu. Anlattım dedim böyle böyle. Üçüncü parti siteye falan girmedim. Ya gir, nasıl girmedim biliyorum abi. Araştırma bile yapmadım onlarla ilgili. Tamam mı? Ya yok yani. Cüzdanı bir yere bağlamadım biliyorum. Yani şu özetle şu kısımdan bahsedeyim hızlıca. Alttaki bak bilgisayarda ne var yüklü diye şey yaparsak program. Alttakileri görüyor musun? Bunları bir açıklayayım kısmı anlayın. O yüzden devam etmem lazım. Şu ilk dördü Adobe uygulamaları. Ben bunları kullanıyorum tasarımlar falan yaparken. İyi de kullanırım. Premiere Pro'yu sizin videolarınızı editlemek için kullanıyorum. Android Studio var burada. Android telefonlarınızdaki o Android var ya, oraya uygulama yazmak için kullanılıyor. Visual Studio var burada. Bu da şey, derleyici kod yazıyorsunuz. Unity Hub var. Bu da e, oyun programlama motoru. Blender üç D var. Bunda da üç boyutlu tasarım yapıyorum. Notepad var işte, bu da derleyici. Steam var. Chrome, e, Opera, Firefox var. Xbox var. Ha bir de O B S var. Bilgisayarda başka hiçbir şey kurulu değil. Şu ikisi var. Bunlar G P U, M P U, e, Asus'un kendi uygulamaları, Discord var. Başka bir şey yok bilgisayarda. Ben bu işi biliyorum az çok, tamam mı? Öyle anlamayan adamlardan biri olsam tam okey diyeceğim. Biliyorum. Yok dedim. Girmedim abi bu bilgisayara. Kimse de benim bilgisayarıma dokunmaz evde. Bu net yani, tamam mı? Tabi bunu nasıl anlatacaksın o adama? O adam tabii sana inanmayacak. Onu geç. Okey, devam. Güzelce her şeyi yazdım, bunları söyledim şöyle böyle. Sonra bana dönmediler bir gün. Bekliyorum herhalde ekip ilgileniyor falan. Sonra ben bu yaptığım araştırmanın hepsini anlattım. Dedim bakın buradan bu cüzdana, şuradan şu cüzdana gittim. Bu cüzdana sürekli D Y M yağıyor dedim. Akıyor buraya para dedim. Ya burada bir problem var.
Bak paranın bana bana para vermeyeceklerini biliyorum. Dön, çözemeyecekler de işimi biliyorum. Ben sadece şunu yapmalarını istiyorum. Bunu hedefinize alın. Ya da ne bileyim başka bir firma vardır. Bu işler hacker grubu bir şey vardır. Beyaz hackerlar falan uygulanan şey çalışan bunun üzerine. Takip edin, burada problemi çözün. D M ağında böyle bir şey var demek ki bak. Akıyor buraya para. Bana ondan sonra bir gün sonra döndüler. Şöyle dedi. E dedi ki işte klasik e, işte MetaMask şöyle bir cüzdan nasıl çalışmaz, MetaMask'ın bana nasıl çalıştığını anlattı. Peki dedim içimden teşekkür ederim. Ben bilmiyorum onun nasıl çalıştığını. on iki tane ke- kelime var dedi. İşte bunları kimse bulamazsa, eline geçiremezse mümkün değil kimsenin girmesi falan. E bunu biz de biliyoruz abi. Evet. E, dedi ki artık bunun dışında üçüncü parti yazılımlar şunlar bunlar oluyor abi dedi. E, tabii yani onun dışında şey yapılamaz. Hani hiçbir şekilde ulaşılamaz. İşte dikkatli olmanız lazım. Özetle orada dediği şey şu bana. Sen bu cüzdanı artık kullanma. Yeni bir MetaMask cüzdanı açıp oradan devam edin artık işlemlerinize ve çok dikkatli olun. Şöyle yapın, böyle yapın. İşte e, yeni bir bilgisayar geçin olmadı falan gibisinden. Hani anladın mı? Güvenli bir ortamda yapmaya başla falan diye cevap attı, kaldım. Yani ben hani şu var, benim söylediğim hiçbir şey okumamış belli ki. Tamam mı? Otomatik bir yazı copy paste yapmış herhalde. Ona sinir oldum. İnsan der ki yani şunu bekledim ya. Der ki ya böyle bir şey yakalanmış. Bir şey var burada herhalde. Biz ekibimiz bununla ilgilenecek. Kaybınız için üzgünüz. Hani yapılabilecek bir şey yok. Siz de bunu biliyorsunuzdur gibi bir şey. Zaten biliyorum ben onun olmayacağını. Dedim ki ha ilgileniyor. Herhalde birileri ilgileniyor. Bununla bakılacak. Bir şeyler olacak en azından ya. Başkalarının canı yanmayacak en azından. Bir, bir, bir olay olacak burada. Onu bekliyorum ben. Yok bunu dedi kaldı. Ben sinirle yazdım, yardırdım onu. Dedim ki ya abi dedim bak böyle böyle bir şey var bu piyasada. Şu an bu adam kimse bu cüzdanın sahibi bilmiyorum. Buraya para yağıyor. Bir olay var burada değil mi demek ki? Bunu birilerinin incelemesi lazım. Bunu birinin bakması lazım yani. Ve, ve şunu da ekledim. Bu D M ağında olan bir şey. Atıyorum bu adam kimse. Ethereum ağı olur. Ne bileyim Open ağı olur. Bilmem Matic ağı olur. Solana olur. Belki oralarda da sistem kurdu. Oralarda da gidip götürüyor bu adam. Şu an bir sürü insanın paraları durduk yere gidiyor buralara. Hani bununla ilgilenecek ekibiniz yoksa, bununla ilgilenen firma, kurulum, kuruluş varsa oraya yönlendirdik. Onlar ilgilenecek falan yapın bari abi. Dedi ben bana onun adını ver, ben götüreyim onlara sunayım. Diyeyim ki form falan doldurayım diyeyim. Böyle böyle bir şey var. Bunun ilgilenin, böyle bir sıkıntı var burada diyeyim ya. Yok. Bunu dedi bıraktı. Ben de bunu en son yazdım. Hiçbir şey yazmadılar. Öyle kaldı. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. D M ağını da suçlamıyorum. MetaMask'ı da suçlamıyorum. Suçlayacak adam bilmiyorum. Aha bu cüzdan var burada bir tane. Bu. Ne bu? Kimi? Onu da bilmiyorum. Buraya paralar yağıyor. Belki D M ağında bir açık falan vardır. Bilmiyorum. Bakın söylediğim gibi bilmiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Cüzdanımda e, şey ağında B N B Chain'de vardı. Birkaç coin almıştım. Tutuyordum PancakeSwap'tan. İşte boğaya giriyoruz ya güya. Onun için işte birkaç tane parça bir yerlere aldıydım. Ne bileyim Matic ağında vardı falan. Onlar duruyor. Şimdi hacklense mantıklı, şöyle düz bir mantığım var. Ulan hacklendi. Cüzdan niye komple boşalmadı da onlar gitti. Onları çektim tabii artık. Bir de problem şurada bak, oraya dönelim. Yani ben bunu attım. Şey, yani işlem şurada sıkıntıya giriyor bende. Ben abi bunu kurdum. Cüzdana şuraya D M ağını.
Bak özetle geçmiş olalım diye kurdum. Binance'a geldim. Attım, geldim, bekledim, para yok. Ondan sonra şu oldu. Buradan gitmiş, buradan bu, o cüzdana, ondan bu cüzdana. Bu olay. Benim bu süre zarfında yaptığım tek olay ne? Bak size de söylüyorum. Chainlist'ten ağı ekledim. Para geldi an gitti. Bu. Şimdi şuradan bağlı olduğum sitelere de bakalım. Hadi diyor ya. Üçüncü part şu part bu var. OneInch var, Arbitrum var, blokla ilgili siteler var. Blokta bu ta önceden yaptığım işlemlerde hiç asırlar oldu girmedim bile. Trumpet var, Chainlist var, bu şu şey eklediğimiz yer. Dex Screener var. Linking var, Ninja Squad falan var, OpenSea var, Pancake var, Polkastarter var. Aa şu yeni geldi Dymension işte. MetaMask'ın portfolyosu var, QuickSwap var, Trader Joe var. Mavia var, Sushi var. Bunların dışında bir şey yok kardeşim burada da. Bağlı site yok zaten, başka bir şey yok. E ne oldu? Ama söylediğim gibi istediğim şey, benim beklediğim şey en azından şunu ben, ha şu var, hastayım. Tamam bak ekstra şuna sinir oldum. O gün tam yeni hasta olmuştum zaten. Başıma böyle bir şey geldi. Sinirden, stresten biraz daha artıyor zaten. Abi iki gün üç gün onlardan cevap gelene kadar ben sab- yani durmadan saatlerce o cüzdandan bu nereye gitmiş şuna bakıyorum. İşte kafayı bu olayı görünce çıldırdım zaten. O dedim o zaman şu an bir şeyler var burada, bir, yer, bir yerlere bir şeyler gidiyor ve kimsenin haberi yok falan oldum. Yani delirdim. Sonra onlardan böyle bir tepki geldi yani şunu aldık bakıyoruz falan gibi bir şey olmadı ya da bir yere yönlendirdik falan demediler ya. Abi ben o kadar uğraşıyorum, sen hiçbir şeyin umurunda değil o zaman senin. Orada burada bir, bir yerlere bir şeyler gidiyor ve sen bunu sallamıyorsun. E o zaman kim sallayacak abi? Şimdi bak şu, şu var arkadaşlar, ben şuna gelmek istiyorum yani. Bunu geç artık. Dedim ki MetaMask'ı ne suçluyorum? D M A'nda da böyle bir açık falan varsa onu da suçlamıyorum. Bilmiyorum şimdi. Onun kimseyle uğraşamam. Şunu demek istiyorum. Oldu da bu arada güzel para kazandın. elli bin dolar, yüz bin, beş ne yaptığını bilmiyorum. on bin dolar, yüz dolar, iki bin dolar bile yapmış olabilirsin. MetaMask'a atacağım belli bir miktar diyelim ki ya da başka bir cüzdana. Artık hangisi güvenli onu da bilmiyorum. Gireceksin mesela küçük bir coin, bir Matic ağından şu adam bir şey alayım. Girecekmiş borsalara girmeden tutarım falan diyeceksin. Misal diyorum ki. O başınıza böyle bir şey gelmesin diye konuşuyorum. Şimdi şu var. Gelirse de nasıl çözeceksiniz onu da bilmiyorum ben. Benim başıma geleni anlattım. Siz de ona göre önleminizi alın. Ya şöyle on tane yirmi tane MetaMask cüzdan açarsınız. Küçük küçük onları ayrı ayrı kullanırsınız. Bilemem artık nasıl bir şey yapacağınızı. Başıma bu geldi. Başka, sizin de canınız falan yanmasın ya. Gerek yok. Kazan üç kuruş kazanıyoruz zaten. Başımıza gelmeyen kalmıyor. Bari onlar elinizde kalsın yani. Onlar kaybolmasın. Bu videoyu yapmamın tek şey amacı da buydu zaten. Yani göstermek. Ah bu başıma bunlar geldi abi. Yapacak bir şey de yok şu an. Ben, ben asıl şuna sinir oluyorum. Diyorum ya. Ulan farz et bu sekiz yüz dolar falan geç onu yani. Bu arada iyi para kazan. Bu atıyorum kırk bin kazandın diyelim. Ya diyorum ki lan bunun yirmisini atayım. Ben bunu görmeyeyim borsada. Görürsem kullanıyorum. Bu arada güvence olarak dursun.
Ha işte, işlemi batırırım, leak olur, bir şey olur, gider. Belki çekerim dışarı alırım. Hani bu para güvencem olacak bir para olsun. Oraya atarım mesela borsada görmemek için. Başka nereye atacaksın zaten o parayı? Ya da dışarı çekeceksin bankaya. Öyle bir ana denk geldiğini düşünün bu işlemin. Ve gitti o yirmi bin misal. E ne olacak? Şöyle bir açıklama gelecek. Ya kusura bakmayın işte üçüncü part bir şey olmuş olabilir. İşte on iki kelimeyi biri bulmuş olabilir. Şöyle bir şey olur böyle. E tamam olur da gitti. E tek benim başıma gelmiyor. Buradaki bu insanların çoğunun başına geldi belli ki bu. Neyse. Olay bu arkadaşlar. Dikkat edin başınıza böyle bir şey gelmesin. Yani nasıl dikkat edeceksiniz bilmiyorum. Diyorum ya bak ben bilmiyorumdur, belki yorumlarda biri yazar. Abi bak sen şöyle yapmışsın ama. Ya olayda diyorum ya abi buradan Binance'dan gönderdin. MetaMask'ın e, şeyinde gitti. Neredeydi? Sinirden bakamıyorum. Gönderdim. Heh, şurada altı saniye sonra gitmiş. Bu. E o zaman şimdi şunu düşünmemiz lazım. MetaMask'la ilgili problem ne olacak zaten? Cüzdana gelmiş, para gitmiş. O zaman D Y M ağında bir sıkıntı var. Ya da Chainlink'teki buradaki dediğim benim ağda bir problem var. Ya başka bir yerde bir problem göremiyorum ben. Önce başka bir şey yapmadım abi. Madem cüzdan hacklendi, diğer ağlardaki coinler niye gitmedi? Ya böyle bir şey oldu arkadaşlar işte. Siz kendinize dikkat edin. Yani çok fazla hani ne bileyim dediğim gibi dört beş tane cüzdana mı bölüp onlara parça parça mı atıp iş, sonra bir yerde toplayıp bir işlem yapacaksınız. Bilmiyorum artık, kurgulayın nasıl kurguluyorsanız. Kendinizi bir şekilde sağlam alın. Ya başka bir şey diyemiyorum. Başka bir şey aklıma gelmiyor şu an. Benim bu kanalı açma sebebime gelirsek de ondan da bir söz etmek istiyorum bari. Madem buraya kadar konuştum. iki bin yirmi bir yılında girdim piyasaya. O zamanlar hiçbir şey bilmiyordum. Tamam mı? Çoğumuz gibi. Ve bildiğim tek şey şuydu. Çok iyi e, proje e, araştırması yapabiliyordum. Yani onu öğrenmiştim. Elimden o geliyordu. Giriyordum abi şey coinlerin sayfalarına. White paper'ını okuyordum. Roadmap'ine bakıyordum. Ortaklarına bakıyordum. O zaman öyle araştırma yapıyorduk. Ben de bulabildiğimi aldım, baktım kazanıyorum. Kanal açayım, oradan atayım, millet görsün. Amacım oydu. Zaten piyasa battıktan sonra on dokuz Mayıs'ta herkes, ben de battım. Çok iyi kazandım. yüz x'ler yaptım falan filan. O zaman herkes yapıyordu abi. Bu bir artistik ya da yaptım diye söylenecek bir şey değil. Herkes yaptı. Herkesin yaptığı bir şeydi yani. Sonra gitti. Sıfırladık. Sonra piyasaya küstüm, bırak. Videolarımı bilerek silmedim onları da. Şunu söylemek için görsün abi millet ne olduğunu. O kapakları falan hani yüz x falan on x on x yazmışım ya. O şundan dolayı bilmiyordum. YouTube'a bakıyordum millet ne yapıyor diye. Nasıl e, kapak yapıyor diye. Oradan gördüklerime göre tasarlamıştım onları. Ne kadar ya, basit olduklarını görürsünüz yani. Bilmeyen bir, yani çok acemice yani. Ondan sonra kendimi abi üç yıl boyunca eğittim. Gittim price action neymiş ona baktım. İşte indikatörler neymiş onlara baktım. Fibonacci nasıl çalışıyor? Imbalance ne? Şu ne? Bu ne? Destek direnci, o su, şu su, bu su. İşte haber takibi nasıl yapılıyor? Temel analiz nasıl yapılıyor? Ya bunu artık hepiniz de biliyorsunuz. Çoğunuz bunları duydunuz artık, duymaktan kusuyorsunuzdur da. Ya bunları öğrendim. Dedim ki bildiklerim bari şu an boğaya girmeden önce anlatayım. Bu kanalda para kazanma falan derdinde değilim. Zaten şöyle düşün. Lan boğa iki ay sonra gelse Oradan yapacağımı zaten yapacağım. Siz de yapacağınızı yapacaksınız. Bu yani üç ay içinde YouTube'dan milyon mu izlenecek? Mümkün değil abi. Ben sadece bildiklerimi aktarmak istiyorum. Doğrudur, yanlıştır. Ben mükemmel analiz yaptım falan söylemiyorum. Söyleyen de egoisttir, yalancıdır. Kimse mükemmel analiz yapamaz. Niye yapamaz? Abi sen dersin ki bu şuraya net gelecek dedin değil mi? Dedin. Ya peki oldu, çok kötü bir haber geldi. Piyasa tam şuradayken E T F'ler patladı, cortladı, bir şey oldu. Laps diye gittik. Sen analiz patladı. E sen hani mükemmeldin. Bu şey demek, ben mükemmelim demek. Ne olursa olsun fiyatın buraya geleceğini söylüyorum demek. Hayır abi, her şey her an olabilir. O yüzden ben hiçbir zaman mükemmel olduğumu şunu bunu söylemem. Ama analizim iyidir. Niye iyidir? E işlemlerim bana kazandırıyor. Nerede mesela diyorum ya ben işte şunun hep diyorum kırk sekiz bin iki yüz bu aralar bunu diyorum. Bunun altına inerse ben stop olurum diyorum. Çünkü burası benim için sağlam bir direnç. Bunun altına inerse daha da kırk beş kırk dörde geleceğini düşündüğüm için ya burada stop olurum. Biri şey yazmış, ondan açıklıyorum burayı. Demiş ki ee diyor kırk sekize gelirse bildim diyeceksin, oraya gelirse bildim diyeceksin. Hayır abi, o şunu anlamıyorsun. Bak bu söylediğim kısım. Buraya gelirse ben bildim demeyeceğim. Buraya geleceğini bekliyordum zaten, stop oldum, stop için tutuyordum. Buraya gelince de ben stop oldum diyeceğim. Ama benim hedefim elli altı elli yedi neyse o. Hep doğru söylüyorum. Hedefim orası. Gelir gelmez. Bu analiz böyledir abi. Boğa piyasasında alt taraftaki analiz şeyleri, des-, destekleri stop için kullanırım. Yukarıdaki hedeflerimde hani adı üstünde hedef longlarımın geleceği hedefler için kullanırım. Ayı piyasasında da bunun tersi. Long piya-, şey boğa piyasasında asla short almam. Kendi prensiplerim, kurallarım var. Bunun da dışına çıkmam. Olay budur. Ben altta diyorsam ki fiyat buraya gelebilirse ya da buraya gelebilirse ya da buraya gelebilirse bunlar hedef değildir. Olabilirse stop olacağım yerlerdir. Yukarıda geleceği yerlerde hedeflerimdir. Bu kadar basit. Beğenirsin, hoşuna gider, takip edersin. Gitmez etmezsin. Zaten bak şunu diyorum ben. Eğer ki analizlerim sana bir şey katıyorsa buradan atıyorum imbalance anlatıyorum. Mesela şurada bir imbalance var falan. Bunu öğrendin. Bu benim için çok değerli. Ben zaten bunun için açıyorum buraya. Bak mesela şu kısa bir örnek vereyim. Şurada bir imbalance varmış. Fiyat gelmiş. Ah şundan sekmiş. Ben anlattım imbalance'ı buradan kafana duydum. Az çok öğrendim. Gittim başka videolardan da bak şunu da diyorum. Tek benden ya da başkasından bakmayın. Herkes izleyin. Başka türlü olmaz bu. Baktın buradan gördün. Imbalance ha bu böyle anlatıyor da bu e, KenaraCoin. Gideyim lan bir de YouTube'dan başka birinden bakayım. Ha bu böyle anlatıyor. En doğrusunu kendince öğren, bil, işine yarayacağını coinlerde test et. Imbalance'ı ona göre kullan. Çünkü kimisi şöyle kullanıyor abi. Tam bu mumun dibinden alıyor. Kimisi löp şuradaki boşluğu alıyor falan filan, tamam mı? Herkesin kullanımı farklı. En uygununu kendine göre seçersin, ona göre yoluna devam edersin. Bir de şeyi de yapmayın. Kişiyi takip, yani sadece bana baktın iyi gidiyor bundan analizleri, bundan devam edeyim. Bundan ona göre bakayım, şöyle olsun böyle olsun yapmayın. Önemli olan şu abi, kendiniz öğrenin. O arada zaten kendi kendinize kazanacaksınız. Ben şunu istiyorum. Ben onu öğrendiğim için bak bunu öğrendim. Para kaybetmemek nasıl oluyor? Ben bunu yardımcı olabilmek için bak diyorum ya şurada işleme göre buraya gelse stop olacağım falan. Niye stop olacağım abi? Aralarda ekleme falan yapıyorum. Burası benim için kritik nokta. Düşerse alttan alıp yukarı çıkmasını bekleyeceğim. Acaba bunu niye yapıyorum? Anlatabiliyor muyum? Amacım para kaybetmemek benim. Çünkü parayı zaten gördüm ben. O boğada da vardım. Parayı nasıl kazanabildiğimi gördüm. O elimde tutacağım bilmediğim için ben o parayı kaybettim. Bu arada zaten size şey diyecekler. O klasik var. Twitter'da da var, YouTube'da da var bir sürü. O geliyor, bu geliyor, kazanacağız hep beraber, böyle kazanacağız, şöyle kazanacağız. Abi hayır.
Sen yalnızsın. Bak para kazanırken de yalnızsın. Diyor ya ailecek kazandık, şuraya geldik, buraya gelmediniz abi. O adam kimse o adam kendi başına orada kazandı, sen kendi başına evinde kazandın. Beraber kazanmadın. Ve o kaybettiğinizde de beraber kaybetmiyorsunuz. O adam belli miktar kaybediyor diyelim. Sen bütün paran lik oluyor. Beraber mi kaybettiniz? Hayır abicim. Sen ayrı, o ayrı kaybetti. Ve o adamın senin kaybın umurunda değil o adamın. Kazancın da umurunda değil. Bak para gitti benim. Yalnızım abi. Bu kadar basit. Arkada bir desteğimiz falan da yok. Bu piyasa bu yüzden çok tehlikeli. Şeyi kendiniz öğrenmelisiniz. Bir analiz nasıl yapılır? Doğrusu nasıldır? Yanlışı nasıldır? Gel diyorum ya, takip et. Yanlışım varsa gördük ki aa bak bu hep, bu adam hep bunu yapıyor. Bunları yaptı bu hareket mesela sürekli diyorum ya şuraya gelince stop oldum, stop oldum. Farz et ki oraya gelince stop olmamam gerekiyormuş. O çok yanlış bir hareketmiş. Ben de on kere izledim onu gördüm. Çıkarımlar yap. Öğren. Şunu da kısaca bir e, geçeyim. Atıyorum D Y M ağında oldu. Sonra başka bir ağ çıkar. Sonra da başkalarınız bunu yaşar. Önceden önleminizi alın. Diyorum ya dört beş cüzdana bölün. Atacağın zaman diyelim stake edeceğim parayı. O beş cüzdandan ana yere gönderin cüzdana, artık diyorum başka bir şey gelmiyor aklıma. Yapın oradan sonra stake edin. Ya da beş farklı cüzdandan beş farklı stake yapın falan filan. Bilmiyorum abi nasıl yapacaksın. Onu kurgula. E, zararını en aza indirmeye çalış. Kaybını en aza indirmeye çalış. Bir şekilde öyle yapacaksan yap. Ee, bu videoyu yayın. Yani e, yorum yapın, beğenin. Bu video biraz duyulsun. Böyle bir şey de başa gelebiliyormuş. Bunu da gördüm. İnsanlar da görsün. Kimse zarar yazmasın. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Boğa geliyor umarım. Hepinize bol kazançlar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.